Ne? Tüh lan! Bir tanesini unuttum. İşte bunu unuttum. Maşallah!
Mektup yok muydu?
Yok, olsaydı getirirdim. Sen şuna bak, ne yakışıklı da oldu kocabaş çitli! <laughs>
Dilerim hiç olmasın çiftliğin. Osman'ı attın dam köşelerine, ne ararsın ne sorarsın.
Ne kızıyorsun bağır gelen? Yarın gideriz. Senin namusun benden sorulur. Öyle değil mi kız? Daha ne kadar duracağız burada? Duydun işte, Denizli hapishanesine nakletmişler. Ay sonunda Denizli'ye inerim valla. İnerim. Hadi gidelim. Hadi.
Ye Asiye, al.
Anan damdan düştü, öldü.
Ne? Nerede? Nerede? Kurban olayım, söyle!
Sırt üstü yatırdılar, hiç kımıldamıyordu.
Ana! Anam! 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 Anam, anam, anam!
Bu köyün tüm erkekleri kancık! Aha bu eşekten betersiniz hepiniz! Var mı ötesi hepiniz? Aç herifler! Hazır lopçular! Tembel herifler! Ulan gene diyorum işte kancıksınız daha şunun gibi!
Lan kudurmuş kaşırıya emi! Lafını bil de konuş lan!
Gelin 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 gelin! Ananızı belleyeceğim, görün hele!
Yetti lan! Bize
Gelin! Gelin gelin! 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 Gel gel! Gel! Gel gel gel! Gelin! Gel! Gelin! Gelin! Gelin gelin gelin! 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 Gelin gelin! Gelin gelin gelin! Gelin gelin!
Koşun lan! Koşun! Bırakmayın gavuru! Koşun!
Gelme! Gelmeyin! Gelmeyin vururum valla! Gelmeyin! Gelmeyin diyorum!
Bilirim vurursun, Veli'yi vurduğun gibi!
Ne rahat bırakmıyorsunuz beni! Suyuma ne karışıyorsunuz ha?
Durun lan! Vurur ha! İnci kurtuldun emme, bil kim sonun kötü Hasan! Sonun kötü!
Mektup yok mu?
Yok! Mektubuna başlatma, yok işte! Osman seni unuttuysa ne yapayım?
Osman unutmaz beni. Ama bir iş var bunda.
Ben burada canımla uğraşıyorum. Malımızı korumak için ölümle burun burunayım. Osman orada sırt üstü yatıyor. Ya!
Madem yatmak kolay, sen yataydın ya damda! Malın başını yesin!
Yakın et de eziklere koyayım. Öf be! Yetti bunun da nasıl? Gelin! Bahar! Bahar gelin! Bahar! Bahar, sana fistan aldım kasabadan. Yeni fistan giymek istemen mi?
Osman çıkmadan bana her şey haram!
Ya!
Yine mi istemiyorsun ulan? Çay alt tarafı be!
Sana ne? Yap Osman'a da bir çay.
Yo Salih, istemem. Senin abin de ne Allahsız kitapsız be! Neden bir kuruş bile yollamıyor sana?
Hem de malın yarısı bunun. İyi ama karın neden aramaz sormaz?
Bağır bir kadın, ne eder ki? Hem de kucağında bir bebek, yol bilmez, iz bilmez. Hasret 8 aylık olmuştur. Ne zaman dillenir ki acep?
Yaşında der bazı şeyleri.
Ne zaman baba der?
İyi öğretilirse 4-5 ay sonra der. Ama başında baba olmadıktan sonra ne hükmü olur o lafın?
Çaylar üç oldu.
Hasan ağa, senin Osman neredeydi?
Bilmem, son zamanlarda haber alamadık. Niye sordun ki?
Denizli cezaevinde mahkumlar arasında çıkan kavgada Osman isimli bir mahkum şişlenerek öldürülmüş de.
Aylardır ses çıkmadı. Para gönderdik, mektup gönderdik ama... Bu gazeteyi ben alabilir miyim?
Tabii.
Hayır.
Dayanamam, gideceğim Denizli'ye. Yaya olsun vallah gideceğim Denizli'ye!
Haber var, kara haber var Bahar. Osman'a kıymışlar, öldürmüşler Osman'ı.
Kim öldürmüş? Yok, olamaz! Yalan! Yalan diyorsun sen! Yalan, yalan!
Yalan olur mu? Gazete yazıyor, bak işte!
Keşke yalan olsa Bahar. Ben de öldüm. Ben de öldüm.
Senin yüzünden öldü Osman'ım! Senin yüzünden! Sen yedin onun başını, sen! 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 Sen!
Yiğit kadına erinin evi yakışır Bahar.